Hayatlarımızı şekillendiren ama göremediğimiz bazı güçler olabilir mi? İşte bu sunumda tam da bu konuya dalıyoruz. Sevginin saklı simetrisi. Bazen neden bize ait olmayan yükleri sırtlandığımızı ve daha da önemlisi bu döngüleri nasıl kırabileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Peki konuya şöyle bir soruyla başlayalım mı? Bazen omuzlarımızda hissettiğimiz o gizemli ağır yükler, nereden geldiğini bir türlü çözemediğimiz o derin kederler ya da yaşadığımız bir olaya göre çok ama çok abartılı gelen o suçluluk duyguları size de tanıdık geliyor mu? İşte Bert Hellinger'in çok sarsıcı bir sözü var. Diyor ki, bütün büyük kötülükler başkalarından bir şekilde daha iyi olduklarını sananlar tarafından işlenmiştir. Bu söz aslında bize şunu söylüyor. Dur bir dakika, kendi yargılarını, o doğru bildiklerini bir sorgula. Çünkü bazen en iyi niyetlerle bile özellikle aile içinde hiç beklemediğimiz sonuçlara yol açabiliyoruz. Bakın, kitapta geçen çok dokunaklı bir hikaye var. Yaşlı bir adam oğluna küçücük bir ceza veriyor. Ama sonrası bir felaket. Oğlu intihar ediyor. Ve bu adam hayatının sonuna kadar onu resmen sakat bırakan inanılmaz bir suçluluk duygusuyla yaşıyor. Şimdi bir düşünün, verdiği ceza küçücük ama hissettiği acı devasa. Tamamen orantısız değil mi? İşte bu bizi asıl soruya getiriyor. Bu kadar derin bir acının kaynağı ne olabilir? Peki ya o acının kaynağı o adamın kendisi değilse? Ya o acı sadece bize ait değilse? Ya kökleri çok daha derinlerde, ailenin geçmişinde bir yerlerde gizliyse? İşte bu sunumda tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Gelin bu gizemi birlikte çözelim. İşte bu sorunun cevabını bulabileceğimiz o kilit kavrama geldik. Ailenin gizli tasarımı, yani aile sistemi. Bunu her birimizi birbirimize bağlayan görünmez ama çok güçlü bir ağ gibi düşünebilirsiniz. Hellinger'e göre aile dediğimiz şey sadece anne, baba, çocuklardan oluşan bir topluluk değil, çok daha fazlası. Sanki, sanki kendi hafızası, kendi ruhu olan, yaşayan, nefes alan tek bir organizma gibi. Ve bu sistemde bir kişinin kaderi istisnasız herkesi derinden etkiliyor. Şu ağaç metaforu harika anlatıyor aslında. Düşünsenize, bir ağaç nasıl rüzgarla, güneşle, toprağın yapısıyla şekilleniyorsa, işte biz de tam olarak böyle. Aile sistemimizin içindeki o görünmez güçlerle şekilleniyoruz. Farkında bile olmadan o sistem içinde kendimize en sağlam yeri bulmaya çalışıyoruz. Peki nedir bu görünmez yasalar? Bu aile sistemini yöneten o konuşulmayan kurallar neler? Gelin en temel iki tanesine yakından bakalım. Hellinger bunlara sevgi düzenleri diyor ve en önemlilerinden ikisi şu. Birincisi, her üyenin o aileye ait olma hakkı vardır. İkincisi ise alma ve verme arasındaki denge.
Bu iki kural o kadar kritik ki eğer biri dışlanırsa ya da bu alma-verme dengesi şaşarsa sistem alarm veriyor. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Dengeyi sağlamak için gelecek nesillerden birini farkında olmadan bu iş için görevlendiriyor. İşte bu alma-verme dengesi adeta bir dans gibi. Bakın ne kadar basit ve zarif. Birinci adım, bir taraf sevgiyle bir şey verir. İkinci adım, diğer taraf bunu minnetle şükranla alır. Ve işte geldik en kritik adıma. Üçüncü adım, alan kişi aldığından biraz daha fazlasını geri verir. Ve dördüncü adımda bu sürekli genişleyen alışveriş sayesinde sevgi ve bağ adeta katlanarak büyür. Bu sadece aşk ilişkiler için değil ha, aklınıza gelebilecek tüm ilişkiler için geçerli bir akış bu. Bu altın top şiiri de konuyu o kadar güzel özetliyor ki, şiirde bir baba oğluna altın bir top hediye ediyor. Bu öyle bir hediye ki oğlu bunu babasına asla geri ödeyemez. Peki ne yapar? O da kendi çocuğuna aktarır. Tıpkı hayat gibi. Anne babamızdan aldığımız hayatı onlara geri ödeyemeyiz değil mi? Ama biz de bu borcu kendi çocuklarımıza hayat vererek öderiz. Sevgi nehri işte böyle, hep ileriye doğru akar. İyi de ya bu kurallar çiğnenirse? Ya bir aile üyesi dışlanırsa, unutulursa, yok sayılırsa? İşte o zaman geçmiş bugün de yankılanmaya başlıyor. Sistemde bir kilitlenme yaşanıyor. Şimdi size çok çarpıcı bir vakadan bahsedeceğim. Bir adam düşünün, terapiste gidiyor ve diyor ki, içimde birini boğacağıma dair korkunç, açıklanamayan bir korku var. Adamın kendi hayatına bakıyorsunuz, geçmişine bakıyorsunuz. Böyle şiddetli bir dürtüye sebep olacak hiçbir şey yok. Hiçbir mantıklı açıklaması yok. Adamın hayatında bu dürtüyü tetikleyecek hiçbir şey yok. Tam bu noktada terapist ilk bakışta çok tuhaf, hatta alakasız gelebilecek bir soru soruyor. Ailenizde bir katil var mıydı? Bakın bu soru alışılmışın ne kadar dışında. Çünkü terapist sorunun kaynağının adamın kendisinde değil, ailenin geçmişinde olabileceğinden şüpheleniyor.
Ve gelen cevap şok edici. Evet, ailede bir katil vardı. Adamın dayısı. İşte bu, bahsettiğimiz o sistemik kilitlenmenin ilk perdesi. Aile sistemi, ayıplandığı için dışlanan o dayıyı unutturmamak için torununu onun kaderini taşımakla görevlendirmiş. Adam bu korkuyla farkında bile olmadan sisteme olan körü körüne sadakatini gösteriyor aslında. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Örüntü çok daha derin.
Yapılan araştırmalar derinleştikçe asıl kaynak ortaya çıkıyor. Ve bu tam bir aydınlanma anı. Herkesin çok sevdiği, melek gibi bildiği anneannesi meğer asıl fail oymuş. Kocasının bir toplama kampında ölümünü o tezgahlamış. Asıl travma katil olan dayıdan değil, onun ölümüne sebep olan ve bu suçu herkesten gizleyen anneanneden geliyormuş. İşte o cinayet, o suçluluk aile ruhunda çözülmemiş bir yara olarak kalmış. Ve sistem ne yapmış? Yıllar sonra o yarayı torununun bedeninde ve korkularında tekrar gün yüzüne çıkarmış.
Peki tamam, durum bu kadar karmaşık ve derinse biz bu döngüleri nasıl kıracağız, sistemi nasıl iyileştireceğiz? Cevap şaşırtıcı derecede basit bir yerden geliyor, yargılamak değil, kabul etmek.
Yani ilerlemenin yolu geçmişi değiştirmeye çalışmak, birilerini haklı ya da haksız bulmak, yargılamak değil. Sadece ve sadece olanı olduğu gibi kabul etmek. O aile sistemindeki herkese, unutulmuş, kınanmış, dışlanmış olsa bile hak ettiği yeri kalbimizde geri vermek. Bakın bu çok önemli. Bu yapılanı onaylamak anlamına gelmiyor. Bu sadece olanı gördüm, kabul ettim demektir.
Kitaptaki şu çiftçinin hikayesi kabullenmenin gücünü ne kadar güzel anlatıyor. Çiftçinin kapısına ölüm geliyor. Çiftçi kaderini kabul ediyor ama diyor ki tamam sen gidebilirsin ama dostum kalır. Yani kaderiyle kavga etmek yerine onunla dost oluyor. Ve böylece hayatının geri kalanını inanılmaz bir sevgiyle ve huzurla dolduruyor. İşte olanla savaşmak yerine onu onurlandırdığımızda biz de geçmişin yüklerinden kurtuluyoruz, şimdiki anda yaşama özgürlüğüne kavuşuyoruz.
Ve işte geldik en temel çıkarıma. Aile sistemimizdeki herkese, iyi, kötü, günahkar, masum demeden hatırlanan ya da unutulan herkese kalbimizde bir yer açtığımızda işte o zaman o sevgi nehri yeniden akmaya başlıyor. Ve en önemlisi biz de bize ait olmayan yükleri bırakıp ait olduğumuz tek yere dönüyoruz, kendi hayatımıza.
Peki şimdi bu soruyu kendimize soralım. Şu anda, tam şu anda sizin hayatınızı hangi gizli simetriler, hangi konuşulmamış sadakatler şekillendiriyor olabilir? Belki de bir türlü anlam veremediğiniz o duygunun, sürekli tekrar eden o can sıkıcı döngünün cevabı sandığınızdan çok daha derinlerde, ailenizin geçmişinde saklıdır.